Bulamadım. Bir, bir lobet daha almak zorunda kaldım artık. Hops. Şimdi bak ayaklarını kaldır. Ee, şimdi bizim dokuz yüz otuz altıyı nasıl bulacağız? Neredeydi o? Bir de onu bulma davası var. Buradan bir gidelim bakalım. Hadi dayı, hadi dayı, hadi dayı, yürü dayı. Bak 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 bak. Bize yeşil yandığı halde bak arkadaşlar, hep ben yapmıyorum hataları. Bakın onun oyunda da yapıyorlar. Şuradan sağa dönelim bakalım. Bizim dokuz yüz otuz altı neredeydi, neredeydi, neredeydi? Hops. Bu tarafta değildi ama eminim orada olmadığına. Çekil lan şuradan. Teyyare. Ha. Yolda kapat şimdi. Şuradan haritadan bir bakalım. dokuz yüz otuz altı neredeymişti bizim? Evet. Araç. Şey, merkezi, tot, kamyon, traktör, kepçe. Ha, dokuz yüz otuz altının olduğu yer. Evet arkadaşlar. Şimdi eskavatör sıra yükleme. Ben şöyle tam uygun olsun diye ee, şey yapayım. Kovayı falan yere basayım.
Hı. Şimdi bu şekilde de yürüyüşe verelim arkadaşlar. Hani gerçekçi olsun yani. Şimdi kaldırabiliriz kovamızı. Şimdi artık geri geri gidelim lobetin üstüne. O düşeceğiz. Biraz çapraz oldu işimiz. Tamam, makinemizi bindirdik. Şimdi bomumuzu da toplayalım arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Ağaçlar geldi önümüze. Tamamdır. Efendime söyleyeyim. Şimdi makineden inip makineyi bir bağlayalım. Şu taraftan dolaşacağız. Maalesef buradan olmuyor. Niye bağlamadı? Niye göstermedi bağla diye. Normalde makineyi bağla derdi. Önce ayakları mı indireceğiz acaba? Şey kaldıracağız. Evet, şu ayakları bir kaldıralım şimdi arkadaşlar, bakın. Yani beni bir daha indirip bindirmesem, bakın zincirleri bağladı arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın şöyle. Bak. Bak şurada da var. Makineyi bağlıyor yani. Şimdi yolculuğumuz başlasın bakalım. Ee, haritadan yerimiz nereye gösteriyor bize? Şeyi gösteriyor. Bakın yanlış yeri gösteriyor. Bayağı uzunca bir yolumuz var. Kapat. Hadi bakalım. Devam. Bu sefer kurallara riayet edelim arkadaşlar. Düzgünce gidip gelelim. Işıklara mışıklara uyarak e, acele etmeyelim. Yolu gösteriyor bize ya. Bu aslında bu benim gideceğim yol burası değildi. Niye burayı gösterdi?
Karşıya geçişi yaptık. Buradan ileriden sola mı döneceğiz o zaman? Bir öbür köprüden gidecektik. Geçtik neyse. Öst, öst diye götürdük. Acele ettik. Hı, bundan sonrasını biliyorum yolun arkadaşlar. Oo, direkt de bize takıldı gidiyor bakın. Yanımızda. Bak ya. Oradan dön diyor haritada, dönmeyeceğim arkadaş. Burada bildiğim yol var ya. Niye beni uğraştırıyorsun, çevirttiriyorsun ki orada? Yürü ya. Daha bir sürü işimiz var. Bir de kamyonu getireceğiz. Bu niye durmuş yol? Vatandaşı çiğnedik. Geçti ya. Çekil dayı oradan ya. Şuraya asfaltı çizmeyelim diye içeri gireyim diye uğraşıyoruz. Öst. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım dedik. Nasıl güzel olur. Ops. Şimdi az daha geri gelelim. Şu trafiği açalım arkadaşlar makinemizi indirmek için. Şöyle onlar da şey yapsınlar. Bir önce biz öncelikle şu ayakları indirelim. Bakalım emmoğlu. Evet, kargoyu aç dedi. Açtık.
Evet, bunu yere indir. Eyvah eyvah, kaydıracağız makineyi. Bumu kaldıralım ya. Hop. Tamamdır. Kazacağımız yere kazasız belasız vardık. Şimdi bir de burada şeyi düşünmemiz lazım. Kamyonu dışarıya mı durdursak acaba? Toprak yüklemek için yanaşırsa dışarıya durdurmak daha mantıklı. Ama bakalım yanaşabilecek mi kamyon yanımıza? Aynı zamanda bir de toprak yükleyeceğiz, teslim edeceğiz arkadaşlar bu görevde. O isteniyor bizden. Biraz daha şöyle yanaşalım da. Tamam. Şimdi şuradan e, yolumuzu açalım, bir tırı alalım oradan. Ondan sonra kamyonu sokacağız. Aslında tırın da zararı yok. Burada dursa olur. Ee, biz diğer kamyonumuza binelim. O muydu? Evet. Kamyonu şimdi şeye götüreceğiz arkadaşlar. Hafriyat almak için. Ee, gerçi ben burayı biliyorum ya. Niye uğraşıyorum ki? Senden mi uğraşacağım ya? Aa, levha da bize saplandı kaldı. Şuracıktan hemen ben yine kestirme yollarından. İyi taşa çarptım.
Ben normal şartlarda dışarıdan sürüyorum ama değişiklik olsun içeriden süreyim dedim. Yürü ya. Girdik yerimize arkadaşlar. Kamyonu dışarı durduralım mı? Bir deneyelim. Yaklaşırsa iyi olacak, kolay olacak. Ama yaklaşmazsa memlekette levha mevha bir şey koymadık ya. Evet, güzel, istediğimiz oldu sayılır. Şimdi biz hemen şuradan makinemize geçelim arkadaşlar. dokuz yüz otuz altıya fazla uğraşmadan. Evet, kazımızı yapmaya başlayalım bakalım. Umarım yetişiriz. Evet, yetiştik. Buna on sekiz metreküp toprak atmak zorundayız arkadaşlar. Taş ocağını teslim edeceğiz o toprağı.
Daha buraya büz falan getireceğiz görevlerde. Büz döşeyeceğiz. Bak takıldı. Biraz geri çekilelim. Kazmayı tamamladı ama biz henüz on sekiz metreküpü toplayamadığımız için devam etmek zorundayız arkadaşlar. Orada oyuna yanılmamak lazım. Kazıya hayır dersek, evet dersek bu sefer de şey bitene kadar bir sürü uğraşmamız lazım kazı işine. Tam bitene kadar. Biz hayır devam etmeyeceğiz diyoruz ama on sekiz metreküpü tamamladığımız zaman bırakabiliriz. O zaman bitmiş oluyor görev.
Ne oluyor lan? Hoppala. on üç metreküp daha bizim makine niye çıktı? Ay. on sekiz metreküp toprak diyor. Bakın arkadaşlar, onun da şöyle bir çaresi var. Ben de şöyle yaparım, sen öyle yaparsan ben de bir çaresini bulurum onun. Toprak satın alırım arkadaşlar. Görevi tamamlamak babında. Bakın şimdi bizim on sekiz teslim etmemiz lazım. on üç nokta iki var. Biraz önce geldiğimiz taş ocağına gideceğiz. Toprağı oraya teslim edeceğiz. Görev o şekilde istiyor. Ben de onun da da çaresi var. Kazımız bitti nasıl olsa. Çekil dayı ya. Senin yüzünden bak. İşimden gücümden kalıyorum ya. Frenler tutmadı. Cayır cayır burada lastikleri yaktık. Bir lastik kaç para haberin var mı senin şimdi ya? Yine benim meşhur kaçak yolum. Çadır çekmedik arkadaşlar. Tonaj var. Ceza yememek için böyle kaçak yollardan gidiyoruz. Anladın mı? Benim yine şey yolum burası. Bakın kaçak yolum. Aynı yere geldik. Şuradan gitmek lazım. Köşeden döneceğim falan filan. Bir sürü romanlar, hikayeler. Amanin amanin. Bizim arbede de yürüyecek. Vallahi arbeyi kıracağız bir tarafları. Makasını kalmadı arbede. Hulu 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 yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum. Ah, bir de bariyerlere vurduk. Taş ocağı toprak da satıyor. Bazen toprak istiyor, gidiyorsun oradan görev icabı toprak satın alıp geliyorsun arkadaşlar. Biz de işin şeyini çözdük. Oyun bize böyle yaparsa biz de ona yaparız. Yöntemini. Bakın şurada paramız gitsin önemli değil. Para çok. Önemli olan görevi tamamlayabilmek. Bakın şuraya dökeceğiz toprağı.
Bakın şuradaki metreküp dolduğu zaman bizim işimiz tamam oluyor arkadaşlar. Bakın yirmi metreküp oldu. Tamamdır. Orada bir cüzi paramız gidiyor. Önemli değil, gitsin. Bize önemli olan görevi tamamlamak. Ops. Tamam. Dur dayı. Damperi kaldır artık dayı. Ay. Damperi neyle kaldırıyorduk ya? Unuttum, iyi mi? Vallahi unuttum. Hah, buldum. Tamam. Bakın arkadaşlar, görevi atlattık hemen orada. Hemen e, lastiklerin yanına geçelim. Bakalım. E, bizden ne görev istiyormuş? Kanalizasyon modülü üç metre. Tüccardan al ve üç M. Tüccardan al. üç tane şey alacağız arkadaşlar. Kanalizasyon borusu. Büz. Onları buraya getireceğiz. Öncelikle bir şu makinamızı sağdan çıkaralım arkadaşlar. Ya senin park ayağına da başlayacağım ha. Ne park ayağıymış arkadaş ya. Her şeyleri kaldırmamışız ya. Ayakları kaldırmamışız. O zaman şöyle yapalım. Makineyi getirelim, burada bindirelim arkadaşlar. Bir daha bir daha uğraşmayalım. Hadi bakalım. Makinemiz hem hazır, göreve hazır dursun.
Evet, sorun da o da var ama e, bizim arazinin yan oluşu galiba arkadaşlar esas sorun. Tamamdır. Şimdi kovamızı da indirelim aşağı. Takıldı bak ya. Ne oluyorsun sen ya? Tamam. Az önce bak korkayı kabul etmemişti. Bu şekilde kabul etti şimdi de. Şu ayakları da kaldıralım. Sizi de çok bekletiyorum arkadaşlar ama kusura bakmayın. Bak tır geri geri kaçıyor rampa aşağı arkadaşlar. Yani oyun o kadar bir orijinal ki. Gerçekten güzel. Bazen ufak tefek takılmalar var ama önemli değil, o kadar da olacak artık. Şurada tır beklesin. Yolu açtık değil mi? Kaldırımın üstünde bekliyor vallahi.